Selamlar, ben fizyoterapist Ece. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlük hayatta hareketten ne kadar tasarruf ettiğimizden bahsedeceğiz. Aslında bize zaman ve enerji kazandıran birçok pratik çözümün bizi hareketten ne kadar uzaklaştırdığının farkına varacağız. Bu videoda birçok örnek üzerinden ilerleyeceğim ve şunu hatırlatmak istiyorum. Verdiğim örneklerin hepsi benim de günlük hayatımda kullandığım ve bana da çok pratik gelen çözümler. Sadece bu örneklerin bizi hareketten ne kadar uzaklaştırdığına değinmek istiyorum, unutmayalım. Birinci örneğimiz asansör. Yani hareketin yok oluşunun başlangıcı. Evet, asansör tekerlekli sandalye ya da bir bebek arabası için olmazsa olmaz bir şey. Ama sağlıklı bir bireyin sadece kendi konforu için iki katı bile asansörle inip çıkıyor olması hareketten tasarruftur ve olmaz. Artık merdiven inip çıkmayı bile egzersizden sayacak duruma geldik. Ve en azından bu kadarını yapıyor olmamız gerekiyor. İkinci örneğimiz online çalışma sistemi. Yani hareketin dijital tutsaklığı. Evet, ofisin stresinden kurtulduk. Saatlerimizi trafikte geçirmiyoruz. Ama bir yandan hareket alanımızı da kaybettik. Evden artık ofise gitmek için bile olsa çıkmaya ihtiyacımız yok. Ve bu durumda hareket etmek tamamen kişinin inisiyatifine kalmış oluyor. Ve ben online sistemde çalışan herkesin egzersiz yapmayı tercih ettiğini düşünmüyorum. Ta ki masa başı çalışmanın olumsuz etkilerini yaşayana kadar. Unutmayalım, rahat bir çalışma ortamı bizim bedenimizi unuttuğumuz bir alan haline gelmemeli. Üçüncü örneğimiz online alışveriş kültürü. Yani hareketten tasarrufun ta kendisi. Alışveriş yapmak eskiden dışarı çıkmak, bir şeyler denemek, poşetleri taşımaktı bizim için. Ama artık canımın çektiği dondurmadan koltuk takımıma kadar her şeyi evime online şekilde söyleyebiliyorum. Evet, bunun pratikliğini hiçbir şeye değişmem. Ama marketin önünden geçerken de sırf iki kat şu poşeti taşımayayım diyerek online'dan sipariş vermeniz hareketten tasarruftur. Dördüncü örneğimiz kısa mesafede araç kullanımı. Buradaki aracı sadece araba olarak düşünmeyin lütfen. Eskiden olsa yürüyeceğimiz ya da bisikletle gideceğimiz mesafeyi artık hiç enerji harcamadan elektrikli skuterlarla gidebiliyoruz. Evet, bu acelesi olan biri için muazzam bir çözüm ama elektrikli skuterları sadece acelesi olanlar kullanmıyor. Bu kadar kolaylığın bize tembellik olarak döneceğini unutmamamız gerekiyor. Beşinci ve son örneğimiz ise dijitalleşen eğlence anlayışı. Artık bizim sosyalleşmek için de dışarı çıkmaya ihtiyacımız yok. Film izlemek için sinemaya gitmeye, arkadaşlarımızı görmek için dışarı çıkmaya ya da oyun oynamak için bir yere gitmeye ihtiyacımız yok. Bütün bunları telefonumuzdan, tabletimizden ya da bilgisayarımızdan yapabiliyoruz. Hani günümüz çocuklarına hep tablet çocuğu oldular diyoruz ya, aslında biz de bedenimizin doğal hareket biçimlerini unutmuş durumdayız. Toparlayacak olursak, Bu videonun amacı konforunuzun düşmanı olmak değil. Sadece bu kadar konforun bizi pasifleştirmesine izin vermememiz gerekiyor. Hadi siz de bu videoyu kapattıktan sonra bu konu hakkında biraz fikir yürütün. Günlük hayatta sıkça kullandığımız, işimizi kolaylaştıran ama bizi hareketsizleştiren başka neler olabilir? Bir sonraki videoda görüşmek üzere.